Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Access Specifiers'lardan bahsedeceğiz. Şimdi Access Specifiers nedir? Bu Access Specifiers bizim bildiğimiz public, private ve daha önce kullanmadığımız protected diye bir keyword var. Bu üçüne deniyor. Yani nereden nereye nasıl erişebileceğimize karşılık geliyor aslında specifiers'lar. Access ulaşım için zaten ulaşım özellikleri. Şimdi biz önceki videolarımızda da yaptığımız gibi şurayı public yaptığımızda, burayı public yaparsak eğer, şu getter ve setter'lara gerek kalmıyordu, değil mi? Çünkü ben şu an getter'ları buradaki değişkenleri ekrana bastırabilmek ya da return edip herhangi bir şeye eşitleyebilmek için kullanıyorum. Setter'ları ise herhangi bir değişkeni parametre olarak gönderip bizim private özelliklerimizi değiştirmek için kullanıyorduk. Ama eğer burası public olursa ne getter'a ne setter'a gerek kalmıyor. İstediğimiz scope'tan, yani main'den de herhangi başka bir class oluşturduğumuzda başka bir class'tan da buradaki public özelliklere ulaşabileceğiz. Yani buradaki özelliklere zaten ulaşabiliyorduk her yerden bildiğiniz gibi public olduğu için. Burayı da public yaparsak o şekilde olacak. Ama biz private yapıyoruz ki bilgi daha düzgün saklanabilsin, daha güvenli olsun bizim açımızdan. Mesela biz bir class yazdık. Hayvan class'ını ben yazdım. Arkadaşımla beraber bir proje yürütüyorum. Hayvan class'ını ben yazdım. O da bitki class'ını yazacak. Ya da atıyorum hayvan class'ından bir class türetip aslan class'ını yazacak, kartal class'ını yazacak, karınca class'ını yazacak. Bu class'ları yazarken dikkat etmesi gereken şey benim private özelliklerim. Private özelliklerime her yerden ulaşırsa sıkıntı çıkabilir. Belki değişim olabilir. Eğer kodda bir hata yapabilir bu özellikleri değiştirdiğinde. Bu özellikleri değiştirmesi o kadar basit olmamalı, hata yapma oranını düşürmek için. Peki bu oranı nasıl düşürüyoruz? Bunları değiştirebilmek veya görebilmek için farklı fonksiyonlar yazıyorum. Ve sen eğer getter, setter falan yazıyorsan kodunun içine, o zaman orada ya değiştirmek istiyorsundur ya da onu ekrana falan bastırabilmek istiyorsundur. Yani bunu artık bilmeli kodu yazan kişi. Yani kod daha güvenli hale gelmiş oluyor. Tabii ki burada da hata yapabilir mi? Yapabilir. İnsan gözünden kaçabilir ama hata oranının daha düşük seviyelere ulaşmasını sağlıyor private, public, yani access specifiers'lar. Bir de bunların yanında şu şekilde yazımını göstereyim. Çok üstünde durmayacağız. Daha sonra anlatacağım bunu.
Kalıtımla beraber inheritance'da anlatacağız. Protected var. Bu protected da, yani şimdi private neydi? Herhangi başka bir scope'tan, yani bu class'ın scope'u bittiğinde, scope neydi? Bu, bir dakika pardon. Scope şu aralığa deniyor. Buradan başlıyor, burada bitiyor. Yani class'ın başlayıp bittiği yer. Biz nerede tanımladık bunları? Burada. Bu private özelliklere bu scope'un dışından ulaşım yok. Yani ne main'de ne herhangi bir başka class'ta, hatta kalıtımla inherit ettiğin class'ta bile olmaz. Ulaşamazsın private'e. Diyelim hayvandan bir class türettin. İşte herhangi bir hayvan. Bu class'a, o class'ın içerisinde, yani hayvandan inherit ettiğimiz class'ın adına ne diyelim? Köpek diyelim. Köpek class'ının içinde sen gelip hayvan class'ının içinde bulunan private değişken olan renke ulaşamazsın. Ne yaparsın? Getter renk dersin ya da setter renk dersin, değiştirirsin falan. Ona o şekilde ulaşım yaparsın. Ancak public olduğunda bir değişken, bir fonksiyon ya da değişken fark etmez. Fonksiyon da olabilir bu. O zaman nereden istersen ulaşırsın. İster inherit ettiğin class olsun, ister inherit etmediğin bambaşka bir class olsun, istersen main fonksiyonu olsun. Main fonksiyonu içerisinde dahi ulaşabildiğin bir kalıp çıkıyor ortaya. Bir fonksiyon ve değişkenler bütünü çıkıyor. Public bu işe yarıyor. Protected ne peki? Private o. Public bu. Protected ne? Protected aslında inherited'da daha iyi anlayacağız bunu. Ama şimdiden söylemiş olayım. Zaten bilenler vardır daha önce bu videoyu izlemeden. Protected herhangi başka bir class'tan ulaşamazsın bu protected'ın içindeki özelliğe. Atıyorum şuraya bir int x diyelim. X'e herhangi başka bir class'tan ulaşamazsın. Main'den de ulaşamazsın. Peki farkı ne? Private'den farkı ne? Bu protected diye başka bir keyword var bu ki. Private'e de ulaşamıyorduk zaten başka class'tan. Main'den de ulaşamıyorduk private'e. O zaman protected'ın özelliği ne? Protected'ın özelliği inherit ettiğin class'ın protected özelliklerine ulaşabiliyorsun. Yani biz hayvan class'ından bir köpek class'ı inherit edersek o zaman köpek class'ının içerisinde şu integer x dediğimiz değişkene direkt olarak ulaşabiliyoruz. Protected da bu işe yarıyor. Çok kullanışlı oluyor mu?
Büyük bir kullanışı yok aslında. Çünkü bizim private olarak söyleyip de getter ve setter'larla kullanmamız güvenlik açısından çok daha iyi. Ama protected'ın da kullanılması gereken noktalar oluyordur belki. Daha önce öyle mecbur kullanmak zorunda olduğum bir projeyle karşılaşmadım. Ama olabilir. Kullanışlı bir şey. Adamlar yapmış. Bilmemiz lazım. Private, Public, Protected bu kadardı. Bir dahaki derste de zaten Inheritance'a geçeriz, kalıtıma. Kalıtımda da Protected'ı daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar dilerim.